Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Evet, bugün derbi görevlerini yapacağız. Ee, Sakin Tavşan derbisi. Şimdi tavşan geliyor, hızlı bir şekilde tavşan yakalayalım. Ondan sonra size ben anlatayım. <clears throat> Bu arada kasaba alacağım. Etkinlik var. Bilmeyenler için söyleyeyim. İki defa kasabayı tam hizmet ver diyor. Onları yapacağız hızlı bir şekilde. Bir. Bu da iki. Hızlı bir şekilde alacağız. altı tane hesabımız var bildiğiniz gibi. İlk tavşanı da büyük ihtimalle açacağız. otuz tane tavşan yakala diyor. Biraz hızlı ve seri konuşmuş olabilirim. Konuşa da olabilirim. Çünkü hızlı bir şekilde yakalamamız lazım. Ee, bu arada da tavşan derbisini anlatayım. Sakin tavşan derbisini. Ee, günlük görevler var. Her gün beş görev. Bilmiyorsanız. altıncı görevi de ekstra olarak alıyorsunuz. Ee, iki elmasla. Ondan sonra sabah saat on bire kadar aynı görevler panoda duruyor. Panoda duruyor. on birden sonra Türkiye saatiyle tabi bu. Yabancı ülkelerde nasıl bilmiyorum. On, burada şimdi zaten bitsin görevler size göstereceğim. on birden sonra bu pano yenileniyor. Farklı görevler geliyor. Yardım görevi var aslında, en kolay basit. Onu yapsak da olurdu da. Şimdi yardım açıp ek hesaplardan yardım açmam lazımdı kendime. O yüzden uzun sürer o. Tavşanı kaçırırız öyle. Şöyle hızlı bir şekilde tavşanımızı yakalayalım. üç oldu. Bunda beş tane yakalayacağız. Elmasım yok çünkü. <coughs> üç, iki tane daha aldık mı görev? Son bir kalıyor. Burada otuz altı tane asker var. <laughs> Ay, asker ziyaretçi var. Bunlar hep asker diyorum ya. Bu arada dışarıda bayağı ses var. İnşallah gelmiyordur size. Ben size anlatacağım derbiyi. Hızlı bir şekilde tavşanı beraber yakalamak istedim. O yüzden hızlı bir giriş oldu. Yapacak bir şey yok. Son görevimizi de alalım. Şöyle tamam. Hızlı bir şekilde bitirelim. Şöyle tamam. İki tane daha. Tamam. Bunun görevleri bitti. Maalesef elmasım yok. Görev alamayacağız. Bakayım ilk tavşanı yakalayabileceğiz mi? yedi dakika kalmış. Aslında ne yapalım biliyor musunuz? Hızlı bir şekilde şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kaç oluyor? on üç, on beş tane yardım açtım. Bakayım bir dakika. Yok, yirmi beş tane gerekiyor galiba. Tam emin değilim. Şu an araba geçiyor bizim mahalleden.
üç tane hemen yapayım şuradan. iki, üç. Tamam. Yardım daha kolay aslında ama açmam lazımdı daha önceden onu. iki. Bu arada elli puan. Bu mahalle derbisi gibi değil. Bunda şey yok. Sıralama yok. Ben size şimdi anlatacağım onları. Kısa bir özet geçeceğim. Beraber tavşan yakalayalım diye ben bunu hızlı bir şekilde yapıyorum. on beş tane ya. Yanlış saymadıysam on beş tane olması lazım. altı dakika kaldı gitmesine. Hızlı bir şekilde bir, iki, üç. Belki hepsine yardım açarım şimdi hızlı bir şekilde. Seri bir şekilde tavşanı yakalarız. Şöyle iki görev, altı dakikası kalmış. Umarım yetiştiririz. bir, iki, üç. Tamam, son üç. Diğerinde kasaba alırım. Tavşan gitmesin diye ekstra alırız, yaparız. Çünkü diğer hesaplara da gideceğiz çünkü hızlı bir şekilde. Ne çok hızlı bir şekilde dedik ya. Tamam. Şimdi ekstra görevi alayım hemen. Şöyle. Sizinle birlikte bakın. Ekstra görevi de böyle iki elmas verip şöyle alıyorsunuz. Onu da söyleyeyim size. Bunda var mı? Var. Şunları hemen aç. iki, üç, beş, altı. Şunu kaydır sincapları. sekiz, dokuz tane mi açtık? Ve bu zaten kesiliyor. Başka ağaç yok. Seri bir şekilde tavşan nasıl yakalanır adlı çalışma. Hadi bakayım, hızlan hızlan hızlan, seri seri. beş dakika artık yakalayamayacağız büyük ihtimalle ya. bir, iki, üç. Bakayım kaç oldu. sekiz, on bir olmuş. dört dakika kaldı. bir, iki, üç. Buna başka yardım var mı bunda? Yok. O zaman kasaba alsak nasıl olur? Diğer tavşanı da artık ben kendim yakalarım büyük ihtimalle. dört dakika var. Ama ben onu yapacağım. İzleyin şimdi. Seri bir şekilde tavşan yakalayacağız. Umarım kimse yapmaz bunları da ya. üç, dört, beş, sekiz. Telefonu yanıma alsaydım keşke. Hemen açayım şunları arkadaşlar. Bayağı birikti. Kaç tane yakalarsak artık. Fazla hesabın olmasının yararı ve zararı.
Bayağı bir açtım herhalde. Şunları da açalım. Bunlar kesiliyormuş lan. Niye kesmedik? <clears throat> Yardım görevi daha kolay aslında. Ben bunları sabaha saklayacaktım ama tam tersini yapacağız. Kasaba alırız o zaman sabah. bir, iki, üç. Vallahi yetişmeyecek arkadaşlar. on üç oldu. Bir daha bir buçuk saat bekletiyor ya. üç. Ekstraları da kaz şey alacağız. Kasap alacağız. on dört. Sonuncuyu da yaptık mı? Tamam. Hemen kasaba alırız bir tane. bir, iki, üç. Hemen şuradan ekstrayı da kasaba alayım. Hemen öteki hesaba geçelim. yirmi yedi tavşan. üç dakika kaldı. İnşallah onları kimse yapmaz yardım görevlerini. <clears throat> üç hesap kaldı. Şurada üç tane kaldı mı? bir, iki, üç. Tamam ya, yetiştirebildiğimizi yetiştireceğiz o zaman. Hızlı yapıyorum. Şu an saniyelerle kapışıyoruz. <clears throat> bir, iki, üç. Kaç oldu? on yedi. Olmadı. Diğer tavşanı da yakalarım. Bir buçuk saat sonra gelecek. Öyle bitiririm videoyu. Bakarız şimdi duruma göre. üç. Hızlı yapıyorum. Olmadı anlatırım size ben. Acele etmeyelim. Bir buçuk saat sonra zaten tekrar gelecek. O zaman yakalarız. Şöyle bir, zaten yardım görevi kalmayacak son. Var bir tane daha. bin yüz elli puan. Tamam, zaten kalmadı başka. Lan. Hemen. bir, iki, üç. Bu da bitti. İyi yardımlarla yapmamız daha iyi oldu çünkü fazla yakalayamayacaktım. Ana hesabımda elmas kalmadı bu arada ya. Şimdi huzur beş. Bakalım kaçar tane yapabileceğiz. Önemli olan o şu an. Bir dakikaya bakalım kaç tavşan. Bakın burası çok beklettiği için yapamıyorum. Yoksa hızlı bir şekilde bitiririm ben.
Bir dakika kalmış. Vallahi ilk tavşanı keşke yakalasaydım da yakalayamayacağız. iki. Buraya biraz güncelleme gelmesi lazım. Hadi babamın oğlu. <laughs> iki saat gelmiyor ya. Seri tavşan yakaladık yine de. yirmi iki oldu bu arada. kırk saniyeye inşallah yetiştiririm. üç bir iki. Tamam, sen de git. yirmi üç. Hadi yirmi dört, yirmi beş yapabilirsem efsane olur. Çünkü diğer hesaplarla da açarsam ilk tavşanı, diğerlerini ben kendim halledeceğim. Tamam. Diğerlerinde de çünkü tavşanını aldık değil mi biz? Kafam karıştı. Hadi lan hadi dur. Oh. Bir saniye kala son tavşanını görev aldık. <coughs> Ucu ucuna yakaladık tavşanı. Evet. Bakalım ne oldu. Lan iki tane olmadı mı? Heh. Tamam. Oh, yirmi beş oldu. Şimdi şu görevleri de bitireyim. Tamam mı arkadaşlar? Huzur dört ile huzur üçü. Ondan sonra size anlatayım tavşanı. Tam yirmi yedi oldu. Tam ilk tavşanı da açtım. Evet, bu diğer e, derbilerden farkı ne? Onu size söyleyeyim. Bir dakika, şu görevleri bitireyim, öylece anlatayım size. Çünkü kafamız karışmasın. Sakin tavşan derbisi. Bunda sıralama yok bu arada, haberiniz olsun. Birinci, ikinci gelmiyorsunuz. Puan düşmüyor, yükselmiyor da. Ee, bir dakika. Hı. Tamam, ilk tavşanı yakaladık. Bu arada kasaba ziyaretçi etkinliği var. O yüzden kasaba aldım. Tesadüf geldi, o da güzel. Bayağı iyi. Hı. Şimdi bakın ilk tavşanımızı da açtık. Bakalım ne vermiş. Puzzle vermiş. Güzel. Şimdi size söylüyorum ne yapmanız gerektiğini bakın. Şurada mesaj kısmına tıklıyorsunuz. Zaten burada size gösteriyor. Ee, diğer mahallelerde rekabet yok. Görev sırası yirmi dört saat kalacak. Tüm görevler kolay. Bu sıra aynı görevden beş tane farklı oyuncular alabilir. Bir oyuncunun oyuncu görevi bitirdiği zaman görev sıraya döner ve tekrar alınabilir diyor. Görevler panodan kaldırılmaz. Yani silinmiyor buradaki görevler. Bu görevleri bakın şurada sağ köşede gösteriyor. yedi saat otuz altı dakika içinde aynı görevleri yapabiliyoruz. yedi saat otuz altı dakika sonra panonun hepsi yenileniyor.
Ondan sonra buradaki çıkan görevleri gün boyu yapıyorsunuz. Ve bu derbi pazartesi saat on bire kadar sürüyor. Daha doğrusu hepsi öyle sürüyor da. Pazartesi saat on bire kadar yaparsanız fazladan yapabilirsiniz görev. Haberiniz olsun. Ha, bu arada ekstra olarak ödülü de elmasla alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Bakalım buna ne ödül vermiş. Kalas vermiş. Çok iyi bir şey vermemiş. <laughs> Genişletme izni verseydi iyiydi. Evet arkadaşlar, böyle yani. Sakin Tavşan Derbisi günlük beş görev. yedi saat otuz beş dakika sonra tekrarlanacak bu görevler. yedi saat otuz beş dakika sonra yenilenecek değil. Yeni görevleri, aynı görevleri yapabileceğiz pardon. yedi saat otuz beş dakika sonra kota sıfırlanıyor. Aynı görevleri yapıyoruz. Saat on birde de pano yenileniyor. Yanlış anlattım daha demin, kusura bakmayın. Evet, yoruldum. yirmi yedi tane tavşanı yakaladık. Şimdi sıradaki tavşana bakın, size göstereyim. Sıradaki tavşan kaç saat sonra gelecek? bir saat yirmi altı dakika sonra gelmeyecek. Sakın inanmayın. Bir gün dört saat sonra falan geliyor. İlk tavşanı da yakaladıktan sonra öyle geliyor. Evet, biraz uzun ve hızlı konuşmuş olabilirim. Ee, inşallah yararlı olmuştur. Yararlı olmadıysa şu mesaj gelen kutusuna tıklayın. Sakin Tavşan derbisine tıklayın. Burada zaten size anlatıyor. Ne yapmanız gerektiğini, ne yapmanız gerekmediğini. Çoğu kişi zaten biliyordur, oynayan oynamayan. Bakın görev sıraları yirmi dört saat kalacak diyor. Yani on birden on bire kadar. Ama kotamız yedi saat otuz altı dakika diyordu. otuz dört dakika sonra aynı görevleri yapabiliyorsunuz. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Huzurla kalın.